Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki tane gergedan aldım. Hint gergedanları. Bu Schleich markasına ait. Bu Papo. Arkadaşlar, yeni aldım ikisini de birkaç gün önce. Hadi incelemeye başlayalım. İlk önce Papo'dan başlayalım. Kafa kısmına geldiğimizde görüyorsunuz, çok güzel, çok detaylı işlenmiş bir kafa kısmı. Gözler parlatılmış, boynuz boyanmış bu şekilde. Kulaklar ucu boyanmış. Diğer taraftan baktığınızda böyle. Gözleri gayet masum duruyor. Gövdesi bu şekilde adım atar gibi pozlanmış. Bu şekilde kalın bir hayvan. Bayağı kalıplı. İşte boynu bayağı kalın. Kırış kırış güzel. Bakın markası burada orijinal. Bunu dolaptan almıştım. Çok uygun fiyata dolapta. Bu şekilde. Arkası da böyle işte. Kuyruğu. Diğer Schleich'a bakalım. İkisi de aynı gergedan olduğu için bir tek başka markaların. Schleich kafa kısmından başlayalım. Güzel parlatılmış gözler arkadaşlar. Biraz küçük bir boynuz. Şu şekilde dudak. Kafası gayet iyi işlenmiş. Kulakları diğer taraftan bakıldığında böyle. Şimdi gövdeye geldiğimizde bu bayağı kalıplı duruyor. Gerçekten de öküz gibi. Çok güzel. Boynu aynı şekilde kırış kırış. Bayağı iyi. Sevdiğim modeller arkadaşlar. İkisi de bayağı iyi modeller. Şimdi boyut kıyaslamasına geçelim. Ne alayım arkadaşlar? Schleich'ın T-Rex'ini alayım. Schleich T-Rex. Bakın T-Rex'e göre bayağı küçük kalıyorlar. T-Rex çünkü biraz büyük. Bakın T-Rex'e göre bu kadarlar. Bu da yerine alalım. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.